Günaydın, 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 iyi öğlenler ve herkese günaydın. Çünkü günaydın saat daha günaydın saati. Siz bu videoyu belki akşam izleyeceksiniz, belki izlemeyeceksiniz ama yine de yine de günaydın diliyorum. Aldık kahvemizi, oturduk şöyle kameramızın başına, açtık bilgisayarımızı, kitabımızı, kalemimizi, ışığımızı, perdemizi, her şeyimizi açtık. Şöyle bir oturduk. Bugün teknik bir arıza var. Ama siz bu teknik arızayı tabii göremiyorsunuz çünkü kameranın arkasında olan şeyler bunlar. Yani sizin görmeniz imkansız. Umarım şuraya yansımaz bu teknik arıza. Siz izlerken bu ekrana teknik arızayı yansıtmam umarım size. Bugün ne konuşuyoruz? Bugün ağırlık antrenmanları esnekliği azaltır mı, azaltmaz mı? Direnç antrenmanları esnekliği azaltır mı, azaltmaz mı? Abicim bunları konuşacağız bugün. Direkt uzatmadan başlıyoruz. İki tane örnek vereceğim size. İki tane deney göstereceğim. Aslında bu araştırmaları söyledikten sonra size devamını anlatmaya hacet bile yok, gerek bile yok. Bunlar gayet açık ve net bir şekilde anlatmış her şeyi. Ne dedik? Ağırlık çalışması esnekliğimizi azaltır mı? Bunu böyle alacağım mesela. Ya da ayakta, ama ben kendim ortaokul. Ne zaman başladım ben spora hatırlamıyorum. Hatırlayamadım. Çok oldu. Ben ağırlık antrenmanını neredeyse ortaokuldan beri yapıyorum. Milli takımda olduğum zamanlar, cirit attığım zamanlar, daha o zamanlardan biz olimpik kaldırışlardır, squatlardır, benchlerdir, koparmalardır. Hepsini yapıyor idik. Ta o zamanlar. Ama ben şakkadanak, ha şimdi gösteremem. Ayağa kalktığımda dizlerimi kırmadan ellerimin avuçlarını zbam diye yere dokundurabilirim. Dokunduruyorum yani. Yani ağırlık yapan birisi olarak, yarışmaya da girmiş birisi de olarak ağırlık antrenmanı var. Bir de ağırlık antrenmanı var. Yarışmacıların yaptığı ağırlık antrenmanlarından bahsediyorum. Hala ve hala daha ayaklarımı ayaktayken, ayaklarım ayaktayken, ayaklarım ayaktayken benimle birlikte dizlerimi kırmadan ellerimin içini laps diye yere değdiriyorum. Şimdi araştırmaları söylüyorum size. Kişileri iki gruba ayırıyorlar. Bir grup sadece statik germe hareketleri yapıyor. Diğer grup ağırlık antrenmanı yapıyor. Yani ne ağırlık çalışan germe antrenmanı yapıyor, ne statik germe antrenmanı yapan ağırlık antrenmanı yapıyor. Tamamen ayrı bir şekilde antrenman yapıyorlar ve beş hafta sonunda görüyorlar ki sadece ağırlık antrenmanı yapanların esnekliği bazı eklemlerde germe antrenmanlarına yapanlara nazaran daha fazla artmış. Ben bunun üstüne ne söyleyeyim size? Bir başka örnek daha vereceğim şimdi. on bir tane gönüllü ablamızı almışlar Brezilya'da, Sao Paulo'da. on hafta boyunca bunları gözlemlemişler. Bir kısmı hiçbir fiziksel aktivitede bulunmamış. Ne germe yapmış, ne ağırlık antrenmanı yapmış, ne pilates yapmış, ne yoga yapmış, ne bir şey. Onlar sadece oturmuşlar. Diğer grup ise hiçbir şekilde germe antrenmanı yapmamış. Tüm vücut ağırlık antrenmanı yapmışlar. Ve bu iki grubu da teste tabi tutmak için şöyle bir yöntem izlemişler.
Deneyin başında ve deneyin sonunda yapılıyor tabii ki bunlar. Otur uzan testi. Nedir otur uzan testi? Dümdüz oturuyorsun yere kalçanın üstünde, ayaklarını uzatıyorsun. Dizlerini kırmadan ileriye doğru ne kadar gidebiliyorsun? Görüyorlar ki ey arkadaşlar, hiçbir fiziksel aktivitede bulunmayan kadınlarımıza göre sadece ağırlık antrenmanı tüm vücut çalışan kadınlarımızın esnekliği otur uzan testinde daha da ileriye doğru gitmiş. Daha ne diyeyim size? Daha nasıl örnekler vereyim size? Daha net bir şekilde nasıl anlatabilirim size? Şimdi örneklerimizi verdikten sonra esnekliğe nelerin sebep olabileceği veya olamayacağını söyleyelim. Çok basit bir şekilde anlatacağım. Aşırı basit bir şekilde anlatacağım. Ayakta duruyorsun dümdüz. Dizlerini kırmadan yere doğru uzanacaksın. Sen diyelim ki dizine kadar inebildin. Dizine kadar inebildiğinde eklemlerinin etrafındaki kaslar beynine diyor ki ben daha fazla gidemiyorum. Daha fazla esneyecek yerim kalmadı, gücüm kalmadı, kuvvetim kalmadı. Burada ne devreye giriyor biliyor musunuz? Sana bunu diyen eklemlerin çevresindeki kasları biz antrenmanla, ağırlık antrenmanıyla kuvvetlendirirsek beynimize gidecek olan sinyallerin acı eşiği biraz daha ileri noktalara gelecek. Ne olacak? Dizimizden sonraki seviyelerde bizi bunu demeye başlayacak. Ne olacak? Eklemimizin etrafındaki kas gruplarını, kasları kuvvetlendirmiş, güçlendirmiş olacağız ve beynimize giden sinyalin noktası bir tık daha aşağıda olacak. Olay bu. Olay bundan ibaret. Esneklik için özet olarak ne dedik? Ayakta dümdüz duruyorduk. Eğilebildiğimizde dizimize kadar eğilebildik ve vücudumuz bize dur sinyalini verdi. Beynimiz kaslarımıza dur sinyalini verdi. Çünkü daha fazla gidersen sakatlık yaşayacağız dedi. Biz bu sakatlık eşiğine gelme noktamızı o eklemimizin etrafındaki kasları güçlendirerek bir tık daha aşağılara çekebiliriz. Ben bunu çok yaşıyorum. Ben öyle ahım şahım derslerimde esneme hareketleri yaptırmam. Antrenmanın başında mobilitemi yaptırırım. Ağırlık antrenmanımı yaptırırım. Antrenmanın sonunda da tüm kasları şöyle kabaca esnetirim. Çok fazla üzerinde durmadan esnetir ve adamı, kadını evine yollarım. Sonra bir ay sonra gelir der ki hocam ben bunu yaparken ayaklarımı açıp aşağı doğru indiğimde, ayaklarımı açıp aşağı doğru indiğimde ben bu kadar esneyemiyordum. Ama diyor biz bu kadar esneme de yapmadık. Ya diyorum bak ey gidim ey, sakalımız var, bıyığımız var. Biz bunları anlatıyoruz size. Biz bunları gösteriyoruz size. Sadece doğru teknikle antrenmanlarını yaptırıyorum. Bu doğru tekniğin altını da böyle şöyle yapabilecek miyim bakalım. Doğru teknik ya da buradan buraya doğru teknik. Buraya doğru teknik yazacağım. Doğru teknik. Doğru teknikle antrenmanlarını yaptırıyoruz, evine gönderiyoruz. Bir daha geldi şak diye ayaklarını açmış yere değebiliyor. Yani bu kadar basit bir olay. Umarım konuyu güzelce özetleyebilmişimdir, aktarabilmişimdir size. Ne diyoruz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Görüşürüz.